Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımı ilk defa hazırlıyoruz. Bugün aslında düşünürken nasıl bir video hazırlayayım derken bir dakika ya neden böyle bir video hazırlamıyorum diye düşündüm. Umarım yardımcı olur sizler için. Şimdi konu ne? Ona geçelim. Yurt dışına çıkmak isteyenler için ama bu tabii ki şey değil, turistik amaçla değil çünkü o zaten çıkabilirsiniz. Daha doğrusu çıkabilirsiniz derken bu tarz bir şey değil de daha çok şey istedim açıkçası. Orada çalışmak isteyenler, belki eğitim görmek isteyenler, eğitim için belki çok isteyenleriniz vardır. Ya ben yurt dışında eğitim almak istiyorum gibi. Veya da orada çalışmak istiyorum, mesleğimi orada yapmak istiyorum veya da kendi mesleğiniz veya değil orada çalışmak istiyorum, orada yaşamak istiyorum da diyen olabilir. Fark etmez. Ama daha çok tema turistik amaçla çıkıp geri dönmek değil de hani böyle bir haftalığına gittim vesaire. Aslında yaşama şansınız var mı? Bu amaçla çıkma şansınız var mı? Ya da eğitim için yani uzun vadeliğine, uzun soluklu bir gidişten bahsediyorum açıkçası burada. Üç tane destemiz var. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Ben size yardımcı olmak için enerjileri daha iyi geçsin diye desteleri şöyle bir yakından da göstereceğim. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, ilk önce neden gitmelisiniz veya da gitmenizin size ne gibi bir faydası olabilir? Neden gitmek istiyorsunuz? Aslında bunu gördüğümüz bir hane var burada. Kılıç onlusu ve para beşlisi var. Şimdi burada sanki bir şey bitmiş hayatınızda zaten ama kısıtlılık yaşıyormuşsunuz gibi görünüyor. Ya da bitirdikten sonra kısıtlılık çekeceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Örneğin okulunuz bitti mesela ama hala bir işe giremediniz veya da işte bulamıyorsunuz gibi düşünün. Veya da okulunuz bitmek üzere Yalnız sanki sizi önünüzde burada bir kısıtlık bekliyor olabilir. Örneğin sizin okuduğunuz bölüm Türkiye'de mesleki açıdan çok geçerliliği olan bir yer olmayabilir. Ya da işte atıyorum Avrupa'da veya da işte atıyorum Amerika'da çok daha fazla kendi mesleğinizle alakalı iş bulmanız, bulma potansiyeliniz yüksek olabilir gibi düşünebilirsiniz burada. Ama sanki şey gibi görünüyor. Hayatınızda bir şey bitmiş veya bitecek. Ama ardından sanki bir kısıtlılık, yani bir işsizlik süreci veya da sanki daha önünüzü göremeyecekmişsiniz, bir sürece girecekmişsiniz gibi, asıl çıkma nedeniniz sanki bu kısıtlılığı yaşamamak gibi görünüyor açıkçası. Veya da burada bir işsizlik süreci yaşıyor olabilirsiniz, örnek vermek gerekirse. Peki veya da okulunuz bitecek olabilir gibi düşünün bunu. Eğitiminiz bitecek olabilir, bunun gibi. Peki hemen yanında ne görüyoruz? Burada da nereye gideceksiniz aslında? Buna bakıyoruz. Ne gelmiş? Tılsım Kralı'yla Joker kartı gelmiş. Şimdi bir saraylı bir de Joker kartı var burada. Şimdi Tılsım Kralı bizim için normalde burada kod gösteren bir kart yok. Ülke kodu gösteren bir kart yok. O yüzden ülkeyi aslında tanımlayacağız gibi düşünebiliriz. Şimdi Tılsım Kralı bizim için saraylı bir kart olduğu için Boğa, Başak veya Oğlak burcu birini temsil edebilir. Veya da yaşı sizden oldukça büyük. Bu bir akraba olabilir, tanıdığınız birisi olabilir, bir otorite figürü olabilir, bir eğitimci olabilir, hiç fark etmez. Yani onun olduğu bir ülkeyi gösteriyor olabilir. Zaten tanıyor olabilirsiniz. Örneğin amcanız işte atıyorum Almanya'dadır, İngiltere'dedir gibi düşünün. Bir erkek profili görüyoruz ama burada yaşı sizden büyük. Onun yanına bir gidişi gösteriyor olabilir. Bunun yanı sıra bizim için Joker kartı acemiliği gösteriyor ama aynı zamanda da teknolojik bir kartta. Dolayısıyla yeni teknolojileri gösterdiği için Japonya gibi teknolojide oldukça ileri bir ülkeyi de gösteriyor olabilir bizim için. Bakalım hemen yanındaki iki kartımız da ne amaçla gideceğinizi gösteriyor. Yani daha doğrusu nasıl gideceğinizi gösteriyor ve burada denge kartıyla yanında ne var? Değnek şövalyesi gelmiş. Şimdi denge kartı bizim için eğitim hayatını gösteriyor. Dolayısıyla eğitim yoluyla yurt dışına çıkacakmışsınız gibi görünüyor burada. Örneğin üniversiteyi orada okuyacaksınız. Örneğin yüksek lisans, master, her neyse doktora fark etmez. Ama sanki eğitim yoluyla çıkacakmışsınız gibi görünüyor burada açıkçası. Bir diğer yorumum da uluslararası bir firmayı gösteriyor olabilir. Yabancı değişimi falan gibi bu tarz bir şekilde de gitmeyi de gösteriyor olabilir. Şimdi yanında değnek şövalyesi var. Bu bizim için bir görev almayı gösteriyor. Dolayısıyla ya üniversitede bir görev edinme olabilir, akademisyen gibi akademik kariyer yapmak için gidiyor olabilirsiniz. Az önce verdiğim örnekteki gibi. Veya da yabancı bir şirketle yine bir görevle birlikte gidiyor olabilirsiniz. Örneğin zaten çalıştığınız şirketin bir Danimarka ayağı vardır. Siz de işte oraya gidiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu da mümkün. Çünkü değnek şövalyesi olduğunda bizim için işleri, görevleri, işlerle alakalı yapılacak yolculukları da gösterebilir.
Peki size tavsiye nedir kısmına bir bakalım. Burası yine önemli bizim için. Kılıç Kralı'yla güç kartı gelmiş. Şimdi Kılıç Kralı bizim için tamamen çözüm odaklı. Tam çok hızlı çözüm getirebiliyor. Çözümün kralı aslında. Hızlı çözümler, adaptasyon, iletişim çok güçlü bir kartta. Ve yanında güç kartı var. Şimdi bizim bu çıkışla alakalı olayları, iletişimi, işte gerekli işte yazışmaları, konuşmaları yapmamız için o gerekli ay Ağustos ayı olabilir. Çünkü güç kartı bizim için Ağustos ayı temsilcisi. Yani direkt Ağustos'ta bu işi çöz, Ağustos'ta bu işi bitir de diyor olabilir. Bir diğer yorumum, eğer ki bize başka bir kişiden bahsediyorsa Kılıç Kralı, İkizler, Terazi veya Koç burcu bir kişi veya da iletişimde olacağımız bir kişiyle kontrollü bir iletişimi gösterebilir. Süreci iyi kontrol etmekten bahsediyor olabilir tavsiye olarak bizim için. Yani belki birazcık o işte atıyorum heyecanınızı, korkularınızı kontrol etmek olabilir. Bunu da görebiliriz. Bir de gücü en iyi şekilde kullanma. Burada sizin güçlü olan yanınız iletişim olabilir bu arada. Çözüm odaklı olmanız, adaptasyonunuz, iletişim kuvvetiniz, iletişim beceriniz de olabilir. Yazışmalar, konuşmalar vesaire gibi. Kendinizi bu anlamda çok iyi gösteriyor olabilirsiniz. Bundan yararlanmanızı da tavsiye ediyor olabilir. Çok affedersiniz. Bir videoyu duraklatacağım. Çok pardon. Bugün kuşlar benim yanımda da o yüzden birazcık ses yapıyorlar. Peki şimdi mesaj kartlarına bakalım. Burada korunma kartı gelmiş. Bu arada bu kart kendini attı. Normalde bir kart çekiyorum. Ben bu kartı çektim ama bu kart da kendini attı, fırladı. O yüzden ben ikisini de koymak istedim açıkçası. O yüzden ikisini de yorumlayalım. Şimdi korunma kartında diyor ki gücünü geri kazan ve bağları kopar. Yani buradaki bağları kopardan kasıt tabii ki de yerleşmiş, iyi, size faydası olan bağları kopartmaktan bahsetmiyoruz bu arada. Gidip de annenizle bağınızı kopartmıyorsunuz elbette ama gereksiz bağlardan bahsediyoruz burada, tamam mı? Yani gereksiz, sizi böyle bağlayan, belki kendi kendinize yapıyorsunuz onu bu arada, kendi kendinize engelliyorsunuz. Bunları kopartmaktan bahsediyor. Bir de gücümüzü ancak bu şekilde geri kazanabilecekmiş gibi duruyoruz. Çünkü bizi bağlayan sanki bir şeyler var. Bu görünür de olabilir, görünmez de olabilir. Yani kafamızın içinde de olabilir. Ama bunlardan kurtulursak gücümüzü çok daha rahat geri kazanabilirmişiz. Ve özellikle bu kendini atan kartla Kılıç Kralı ve Güç kartı yan yana o kadar uyumlu ki bu arada. Çünkü Kılıç Kralı'nda da özgür düşünme var, adaptasyon var, farklılık var. Yine aynı şekilde korkusuzluk var. Çünkü adapte olabiliyor. Ve çözüm odaklı, hızlı çözüm üretebiliyor. Ve yanındaki güç kartı da yine aynı şekilde kontrol etme.
Ya durumu bu şekilde kontrol ediyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla özellikle burada kestiği kontrolse, başkası tarafından kontrol edilmekse bu durumda Kılıç Kralı'nın kestiği, işte o belki de bizi tutan başka bir bağı da gösteriyor olabilir. Bizi kontrol etmeye çalışan kişilerle belki de bağımızı kesmeyi de gösteriyor olabilir tabii ki de bu durumda. Hemen yanında benim çektiğim mesaj kartı da seni ne neşelendirir diyor. Senin ne keyfini yerine getirir. Birazcık bunu düşünmek lazım. Sana ne iyi gelir aslında? Senin ışığın nasıl ortaya çıkar? Nasıl kendini daha iyi gösterebilirsin kısmını aslında kendimize sormak bu yolculukla alakalı bize net bir cevap verebilir o noktada. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk kartımızla başlayalım. Burada neden gidiyoruz? Ne için gidiyoruz? Ya da gitmek istiyoruz? Veya da ne için gitmeliyiz aslında bunu görüyoruz. Kılıç altılısıyla kader çarkı. Bakın bunu dizilim olarak özellikle not alabilirsiniz. Bir şeyin özellikle kılıç altılısının gittiği yönde kader çarkı varsa orada zaten sizin kısmetiniz var demek. Hani bir laf var ya böyle şey derler işte onun oğlu da İstanbul'a gitti. Onun yiyeceği kısmet oradaymış, onun ekmeği oradaymış falan derler. İşte aynen bunun gibi. Kılıç altılısında burada bir yolculuğu görüyoruz, yer değiştirmeyi ki bizim konumuz zaten buydu. Hemen gittiği yönde de vardığı noktada da kader çarkını görüyoruz. Ya kader çarkı bizim için kadersel konuları gösteriyor açıkçası, birazcık da kısmetleri. Sanki bizim orada yaşayacağımız bir kader var. Orada sanki bir kısmetimiz var bizim. Yani istesek de istemesek de bir noktada kaderimizin bir kısmı en azından orada yazılmış gibi ya da orada olacakmışız gibi düşünebiliriz açıkçası. Sanki oraya gitmek kaderinizde var. Peki nereye gideceksiniz? Değnek Prensi ile Kupa Şövalyesi gelmiş. Burada saraylılar geldiği için direkt bir kod alamıyoruz ülkeyle alakalı ama ülkeyi tanımlayabiliriz en azından ya da nasıl bir yer olduğunu tanımlayabiliriz. Burada Değnek Prensi bizim için fırsatları gösteriyor. Kupa Şövalyesi de davetleri. Dolayısıyla bir fırsat doğuracak bir daveti görüyoruz burada aslında bizim için. Dolayısıyla bu ülke sizin için bir fırsat yaratan ülkelerden biri olabilir. Örneğin mesela İngiltere belki öğrenciler için işte atıyorum 18-30 yaş aralığı işte öğrenciler için bir fırsat yaratıyor olabilir. Bir üniversite mesela işte şu kadar kişide kontenjan var, işte bu kişileri alıyoruz vesaire gibi veya da bir iş fırsatı yaratıyor olabilir. Ülkeyi tamamen bu arada örnek vermek için söyledim. Ama sanki fırsat yaratan bir yermiş gibi görünüyor burada. Sizin için en azından böyleymiş gibi görünüyor. Peki yanındaki kartlara bakalım. Diğer haneye geçelim. Kupa 9'usu ve Tılsım beşlisi var.
Burada da nasıl gideceğinizi görüyoruz. Yani ne amaçla gidiyorsunuz, nasıl gidiyorsunuz, ne şekilde çıkabiliyorsunuz. Şimdi burası ilginç. Kupa dokuzu bizim konfor alanımızı gösteriyor. Tamam mı? Biz burada çok iyiyiz. Duygusal açıdan doyum, işte ne bileyim parasal açıdan doyum, iyiyim, keyfim yerinde, harika. Ancak yanında tılsım beşlisi var. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya siz şu anki yaşadığınız ülkede bu konfor alanını kendinizde yaşayamıyorsunuz ve bu konuda kısıtlanıyorsunuz veya da eskiden yaşıyordunuz ve artık yaşayamıyorsunuz. Eski konfor alanınıza sahip değilsiniz ya da eskisi kadar keyif alamıyorsunuz. Aslında çıkış nedeni sanki bu olacakmış gibi görünüyor. Veya da eğer ki gittiğiniz yerde bir dönem konfor alanınızdan çıkmak zorunda kalırsanız belki bunu da söylüyor olabilir. Yani evet gideceksin ama bir dönem konfor alanından çıkmak zorunda kalabilirsin. Bu ne demek? Bir dönem Türkçe konuşamayacaksın belki de. Bu senin en büyük konfor alanın olabilir. Kendi dilinde konuşmak. Bakın bu herkese göre değişen bir şey bu arada. Kimisi bütün gün İngilizce konuşsa sorun yapmaz. Kimisi çok iyi bildiği halde, bakın zaten dili bildiği halde ya bir süreden sonra başım ağrı giriyor artık, hani konuşmak istemiyorum, Türkçe konuşmak istiyorum diyenleri de gördüm. Hani bunun aslında bilip bilmemekle ilgisi yok. Kimisi de yarım yamalak İngilizcesiyle mesela, bunu hakaret olarak söylemedim bu arada. Hani çok iyi değil belki ama yine de bayılıyor yani iletişim kurmaya, konuşmaya, anlatabildim mi? Kendini ifade etme çabası ve yorulmuyor bundan. O yüzden bu dil bilip bilmemekle ilgili bir şey değil. Kişinin konfor alanı ile ilgili bir şey. Eğer ana diliniz sizin konfor alanınızsa elbette bir dönem hiç konuşamayacak olmak belki de yine bu alandan çıkmanıza sebep olabilir. Ya da burada ister istemez kendi ülkeniz, belki burada yaşadığınız ev, kendi eviniz, örnek veriyorum. Yani kira ödemeniz gerekmiyor ya da ne bileyim şartları, sonuçta her ülke farklı. Birbirinden çok çok farklı. Yaşam kalitesi, yaşam standartları. Mesela örneğin örnek vermek gerekirse Türkiye'de gecenin 3'ünde 4'ünde bile kendinize bir işte susadım bir açık market bulabilirsiniz mesela. Veya da kafeler bizim için bir lüks değil. Yani gidip 50 liraya da bir kahve içebilirsiniz. 5 liraya da belki böyle küçük bir hani küçük böyle taburelerin atıldığı bir yerde de 5 liraya da kahve içebilirsiniz. Ama çıkıp içersiniz. Yani bizde o eğlenme, gezme, yeme, içme olayları çok aktif bir şekilde devam ediyor. Ama genelde çoğu ülkede bu bu şekilde değil. Hani insanlar böyle her gün her gün dışarıya çıkıp kahveler, kafeler, işte restoranlar falan diye gezmiyorlar genellikle. Dolayısıyla bu da sizin için alıştığınız bir konfor alanıysa bu bir örnekti. Bundan da bir dönem mahrum olmayı da gösteriyor olabilir. Onun mesajını da veriyor olabilir açıkçası. Ama bence benim ilk yaptığım yorum burada çok daha tutarlı olduğunu düşünüyorum. Yani sizin artık burada eski konfor alanınıza sahip olmadığınızı düşünüyorum açıkçası ben. Yani asıl çıkış nedeni buymuş gibi görünüyor. Daha fazla para kazanmak da olabilir bu arada. Yani istediğiniz parayı kazanamıyor olabilirsiniz. Hedeflediğiniz parayı.
Peki tavsiye nedir diye soralım. Burada şeytan kartı ve parası gelmiş. Şeytan kartı bizim için Ocak ayını gösterebilir. Dolayısıyla Ocak ayında atılacak ciddi bir adımı gösterebilir yurt dışı ile alakalı. Lütfen bu fırsatı kaçırma. Ocak ayında bu atılımı yap, bu girişimi yap diyor olabilir. İkincisi bizim için şeytan kartı işleri gösterdiği için kariyeri, İş yerine başvuruyu gösterebilir. Belki şu an kendi iş yerinizde beni yurt dışına çıkarın, yurt dışı ayağı işte her neyse belki gidebiliyorsunuz. Böyle bir bağlantısı var iş yerinizin. Bunu gösterebilir veya da başvurmayı gösterebilir. Yani sizin zaten bu iş için gerekli başvurularda bulunmanız gerektiğini de gösterebilir bu arada. Yine bizim için devlet bağlantılı yerleri de gösterebileceği için şeytan kartı yine para asıyla birlikte böyle bununla alakalı işte bir vize başvurusu, yeşil kart başvurusu gibi ya da iş başvurusu gibi konuları da gösteriyor olabilir tavsiye olarak. Şimdi mesaj kartımıza geçelim. Ne gelmiş burada? Başlatma. Diyor ki eşiği geçmek. Şimdi eşiği geçme kartı diyor ki bir eşikten geçiyorsun. Bu senin için bir eşik olacak. Bir adım olacak. Bugün atacağım bir adım senin için o eşiği geçmek olacak. Bir eşiktesin yani. O eşiği geçtin mi tamamdır. Bakın farkındaysanız kartta karanlık bir hava var değil mi burasında? Yalnız eşiği geçtiğiniz anda nereye varıyorsunuz? Rengarenk içinizi açacak bir yere varıyorsunuz. Ama olay da bu eşiği geçmekte işte zaten. O nedenle şu an yaşadığınız süreç bir eşik olabilir. O eşiği geçmekte olabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. Burada neredeyse 3. desteği unutup atlıyordum. Videoyu kapatacaktım, baktım zannettim. İlk yapmadım öyle bir şey. Hoş geldiniz 3. deste sahipleri. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce neden gidiyorsunuz? Gitme sebebi ne? Neden gitmelisiniz ya da bunu görelim. Ne gelmiş burada? Para altılısıyla değnek ikilisi. Şimdi burada para altılısıyla bir vermeyi görüyoruz. Tamam mı? Verme ve alma durumu var. Para altılısında hemen yanında değnek ikilisi. Şimdi değnek ikilisi kartı da önümüzü göremediğimiz çok gri bir kart. Bir şey gibi sanki. Politik bir bölgedeyiz, gri bir bölgedeyiz. Şu an hayatımızla alakalı belki plan program, önümüzü göremiyoruz yani belki de. Şimdi belki yatırım yapmak istiyorum ama yapacağım önümü göremiyorum yani şu anda sanki. Kesin atılımlar yapamıyorum gibi. Mesela atıyorum ev alma planınız var ama alamıyorsunuz, işte ekonomi nereye gidiyor gibi düşünün. İşte araba alacağım, alamıyorum çünkü işte ortalık karışık. İşte bir ay sonra acaba daha mı iyi olacak, bir ay sonra daha mı kötü olacak gibi.
Neyse, ama burada bir önünü görememe durumu var açıkçası. Böyle bir gri bölgedesiniz, araftasınız sanki. O yüzden arafa bir yatırım yapmak istemiyor olabilirsiniz. Asıl gidiş nedeni bu olabilir. Bir boşluğa yatırım yapmak, bir boşluk için zaman harcamak gibi geliyor ve hissettiriyor olabilir size. Peki nereye gideceksiniz? Nereye gidebilirsiniz kısmına bakalım. Burada kodlar gelmiş mesela 3. deste sahipleri için. Tılsım yedilisi ile yıldızlar kartı var. Şimdi tılsım yedilisi 7 numaralı kart olduğu için bizim için İrlanda'yı temsil edebilir. İrlanda'nın kodunu gösteriyor. Toplamı da 7 ile 17 numaralı kartın yine bu sefer de o kodda İzlanda'yı gösteren bir kart. Yani İrlanda veya İzlanda olabilir. Bunun yanı sıra Yıldızlar kartı bizim için Kova burcu temsilcisi. Kova burcu ülkelerden birisi Almanya mesela, diğeri Japonya. Ki Japonya ve Almanya ile çok uyuşacak. Çünkü teknolojik açıdan gelişmiş ülkeleri de gösterebilir. Yıldızlar kartı bizim için kesinlikle çok böyle teknolojide öncü bir ülkeyi gösteriyor olabilir ki yine aynı şekilde Japonya akla gelebilir, Almanya akla gelebilir. Bu şekilde özellikle burçları yine güneş burçları ülkelerin kova olduğu için ikisinin de yine kova burcu ülkeler yazarak Google'a diğer ülkeleri de aratabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu ülkelerden biri olma şansı olabilir. Peki nasıl gideceksiniz, ne vesileyle gideceksiniz diye baktığımızda kılıç üçlüsü ve para dörtlüsü gelmiş burada. Şimdi soğukkanlı bir karar vermeniz gerekiyormuş gibi görünüyor sanki. Bu soğukkanlı karar da para dörtlüsüyle iki tane farklı yorum çıkabilir. Bir tanesi fazlaca güven ihtiyacı. Güvende hissetmek istiyor olabilirsiniz kendinizi. Güveneceğiniz bir yere gitmek istiyor olabilirsiniz. İş açısından, para açısından. Kendinizi belki burada şu anda bir nedenden ekonomik anlamda da güvende hissedemiyor olabilirsiniz. O yüzden soğukkanlı karar vermeniz gerekiyor olabilir bu güvenliğiniz için. Bir diğeri de para dörtlüsü bizim için toplu paraları gösterebilir. Biriktirdiğiniz bir para iyi gösteriyor olabilir. O yüzden belki de iş yapmak için böyle bir şey seçeceksiniz. Yani belki yurt dışında gidip iş yapacaksınız veya da para biriktirmek için bir dönem. Belki aslında ülkenizi bu arada çok seviyor da olabilirsiniz. Ya ben aslında Türkiye'den gitmek istemiyorum. Ülkemi çok seviyorum. Ancak Türkleri de çok seviyorum. İşte ülkemi de seviyorum. Kendi kültürümü de daha çok seviyorum. Avrupa'nın kültürünü de hiç sevmiyorum diyor olabilirsiniz. Ancak ve ancak para için belli bir dönem en azından biriktiririm para. İşte 5 sene orada kalırım, 3 sene orada kalırım diye de gidecek olabilirsiniz burada. Yani geçici bir süreliğine gibi düşünebilirsiniz. Belki de bir kısmınız için öyle. Tavsiye olarak gelen kartlara bir bakalım. Asılan Adam ve Aziz kartı. Şimdi ben buraya iki tane kart çektim. Aziz'i ekstra çektim Asılan Adam'dan sonra. Tavsiye olarak. Şimdi Asılan Adam'da ne vardı? Bir bekleme, bir durma, bir de fedakarlık. Şimdi burada Mayıs'a kadar bekle diyor olabilir. Eğer bekleme havasından bahsediyorsak Asılan Adam'ın bir dur, bir bekle, bir beklet olayları diyorsa yanındaki Aziz bizim için Mayıs ayını gösteriyor olabilir. Nisan'ın sonuna, Mayıs'ın böyle başı ortalarına kadar bir bekle bakalım diyor olabilir. İkincisi, eğer fedakarlık olarak geliyorsa burada Fedakarlık yapmayı gösteriyor olabilir. Kendini feda etmeyi gösteriyor olabilir. Bu durumda Aziz bizim için sabırlı olmayı, istikrarlı olmayı ve gönülden inanmayı gösterecek. Ya da gönülden inanana kadar bekle de diyebilir bu noktada kartlar açıkçası. Ama sabrı görüyoruz Aziz'le birlikte. Sabır, istikrar, inatçı olma. Ama inat şey değil burada. Koçun inatı gibi düşünmeyin burada inadı. Açıkçası ve tuttuğunu koparma diyelim yani. Hedefine ulaşma diyelim, böyle yavaş adımlarla ama emin adımlarla hedefine ulaşma diyebiliriz. İşte burada iki ihtimal çıkıyor. Mayıs'a kadar bir bekle bakalım diyor olabilir kartlar. Veya da işte Mayıs'ta çok iyi bir fırsat çıkacak olabilir karşınıza. Veya da bir fedakarlıktan bahsediyorsak, özellikle buradaki temadaki gibi sadece bir para kazanmak için hani belli bir süreliğine gidiyorsanız, normalde belki de gitmek istemiyorsunuz. Hatta belki şey bile olabilir. Belki evlisiniz ama yurt dışında çok iyi bir fırsat çıktı ve çok iyi para kazanacaksınız ve biriktirebileceksiniz. Bu durumda evet, belki eşinizden bir süre ayrı kalacaksınız veya da işte ailenizden bir süre ayrı kalacaksınız ama işte o kadar da iyi bir meblağ söz konusu ki açıkçası gidip birazcık orada yaşayıp para biriktirip geri mi dönsem diye bile düşünüyor olabilirsiniz. Bu da mümkün tabii. Peki mesaj kartımızda ne diyor? Burada sesini paylaş kartı gelmiş. Diyor ki artık mağarandan çık ve kendini ifade et. Çok fazla kendini kapattın. Birazcık kendini ifade et. Belki kendimizi ifade edebileceğimiz, belki kendimizi daha iyi gösterebileceğimiz bir yere de gidiyor olabiliriz bu noktada. Kendimizi belki de son zamanlarda iyice bir rutine de girmiş olabiliriz bu arada. Bir rutin oluşturmuş olabiliriz kendimize ama bu rutin sağlıklı bir rutin de olmayabilir. Yani artık kalıplaşmış davranışlara da dönüşmüş olabilir. Örneğin işte işe gidiyorum, işten geliyorum, işe gidiyorum, işten geliyorum, işe gidiyorum, işten geliyorum rutini gibi. Anlatabildim mi? Ve artık belki de o rutini kırmamız ve o işte mağara dediğimiz burada bir metafor tabii, oradan çıkmamız gerekiyor olabilir bu durumda. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.